King's Bounty ile kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yepyeni bir bölümümüzde. Oyunumuza geçmeden önce Facebook sayfamıza, Steam grubumuza ve Discord sunucumuza katılarak desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Daha sonra Demon İş'te kalmıştık. Şimdi oyunu mecburu İngilizce oynuyorum arkadaşlar. Çünkü Türkçe çeviride bir sıkıntı var biliyorsunuz. Bazı itemlarda donma yaşıyorduk. Oyun takılıyordu, donuyordu, kalıyordu. Şimdi görevde şey oldu. Sorun oldu. Mecburu sorun görevde olunca arkadaşlar şey yapacağız işte. İngilizceye çevirdim oyunu tekrardan. Bu şekilde bu bölümü bitireceğim ve devamını yine Türkçe şekilde yapacağım arkadaşlar. Umarım ilerleyen bölümlerde bu tarz sıkıntılar yaşamayız artık diye düşünüyorum arkadaşlar. Ay ay. Ya bir de buradan böyle geleceğine direkt kardeşim buradan havaya kalkıp buraya gelsen olmuyor mu? Bu görevi halledeceğim, ondan dolayı burada bug var arkadaşlar. Bug olduğu için birazcık sıkıntı yaşayacağız. Zaten buradan oradan buraya geçeceğim. Orada büyük ihtimal şuraya falan duruyor orada. Evet. Şurada bir save'leyeceğim. Tam burada görev bug oluşuyor arkadaşlar. Bunu geçtikten sonra item verecek bize. O da bug'lı olduğu için maalesef sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. Güzel. Önce bir şunları aradan çıkarayım. Güzel. Xeona. Come on, come on. Çak. Önüne şuna bir tane çaksana kardeşim. Şöyle yapalım. Ya arkadaş vallahi var ya. Bu ikisi birbirine güzel, tam istediğim gibi vurdu. Güzel.
Oo, çok güzel arkadaşlar. Oh shit. Ya kardeşim. Vay arkadaş ya. Seni de aradan çıkaralım tam diyecektim. Yapalım. En sevdiğim büyü bu arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir büyü. Buna da vurmayacaksan kime vuracaksın kardeşim? Ha? Çek şöyle güzel. Bir vursam sağlam vuracağım ama sana. Gerçekten sağlam bir çekeceğim sana, az kaldı. Aa, bir kere bile vuramadık şu elemanı. Güzel. Ya arkadaş. Çek kardeşim. Güzel. Şimdi şunu da bir yapalım. Aa, işte bu. Tahmin etmiştim arkadaşlar öyle bir hıyarlı olacağını. Güzel. Buna gıcık oldum gerçekten.
Öyle gel bari. Çok gıcık bir şeyler gerçekten. Oh shit. Ya kardeşim sen başa bela mısın ya? Vay arkadaş ya. Yani bir cehennemin dibine alalım. Güzel. İyi, hıyar ağzı. İşte bu arkadaşlar. Şunu yapacağım. Alalım. Şimdi sıkıntılı olay arkadaşlar. Söyleyeceğim onu da size şimdi. Sıkıntılı olay bu abimiz arkadaşlar. Burada bug'a giriyor oyun. Bug'a girince de sıkıntı oluyor. Ondan dolayı böyle bir şey yaptım. Şimdi bir de madem buraya geldik. Şu dakika, onu biz satalım. Satalım. Çünkü o da bug'lı. Bu kalsın bu. O da bug. Bakmak bilmiyorum ya. Ya da sat gitsin ya ama. Tamam. Bug'lı maglı olursa diye sattım. Bir bakalım. Bunlara ihtiyacımız yok. Buraya gelelim. Şurada bir kaydedeyim. Dediğim gibi bu bölümden sonrasını tekrardan Türkçe bir şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Görevimiz ne? Dragon şey. Tamam. Oh.
Cevap ama cehenneme gidiyormuş. Lan ne oldu? Ha. Korktum bir an arkadaşlar. Kankam bir yanımdan çek gitsen. Ha. Bir an korktum dedim şimdi bunda da baga girerse vallahi şey yaparız yani. Yuh diyecektim. Buraya, buradan büyük ihtimal buraya. Oyun çok güzel bir şekilde arkadaşlar <laughs> oyun süresini uzatmak için her şeyi yapmışlar. Gerçekten helal olsun adamlara. Şimdi buna güvenemedim. Biraz sıkıntı aslında sıkıntı da yaşamazdık da şurayı bir geleyim. Şunu halledeyim, orayı da onu da tokatlayayım. Oradan oraya, oradan oraya. Ya görüyorsunuz işte oyunun şeyini, güzelliğini. Yani 60 saati geçtik galiba, bakmadım ama. Şöyle bir sevleyeyim. Şimdi böyle de görevlerin ne olduğunu da anlayamadan yapacağız ama yapacak bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Şunu tokatlayayım. İlk seni bir aradan çıkarayım. Senin çünkü çok sıkıntılı bir şeysin. Önce neyse artık.
Ne yapacağımı şaşırdım ya. Ya da boşver, şimdi şuna bir girişeyim. Helal la sana. Vur kardeşim şunu. Ejderhayı bir aradan çıkarayım da. Güzel. İşte bu. Yo, en sevdiğimi yaptın şu an. Şimdi peki şey ne? Şu adamın fazla şey yapamaması beni sinir ediyor ha. Fazla mesafe yürüyemiyor eleman. Güzel. Yo yo yo. Şöyle bir şey yapalım. Şunu bir şuradan çıkarayım. Geç kardeşim. Ya arkadaş. Bu vuruşum boşa gidiyor ya, sinir oluyorum ya. Yürüme mesafesine bakar mısın? Güzel.
Çek bir tane kardeşim. Helal la sana. Isır kardeşim şunu. Sinir olduğum nadir adamlardan biri oldu şu an gerçekten. Ben şunu öldür de. Sonra onun icabına bakarız. Güzel. Güzel. Evet, güzel bir savaş çıkardık arkadaşlar. Görev orada yok. Buradan nereye de? Why the hell? Ya şimdi ben şeytanlarla bir işim olmadığı için geri gideceğim. Burayı görmüyorum ki, görev var mı yok mu? Anlayamadım dostlarım. Oo, onu görmemiştim. Onu da alayım.
Yedek asker. Aslında yedek asker olsa çok güzel olur da. Dur bakalım nasıl ne göreceğiz. Şu cehenneme bir gidip bir sevleyeyim. Ama ondan önce bir aşağı ineyim. Ha, nereye koymuşlar görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Come on to hell. Woo. Cennet ve cehennem. Ya buraya niye kapasitesini aş şey yapamıyoruz? Saçmalık. Gerçekten saçmalık dostlarım. Sıkıntılı bir durumdayız şu an. Harbiden var ya, şu olay İngilizce Türkçe çevirinin sıkıntısı olmamış olsaydı daha güzel olacaktı ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani bu oyunu kafaya taktım bir kere, bitireceğim yani arkadaşlar. O yüzden elimizden gelen her şeyi yapacağız arkadaşlar. Oyunun sonunu çok merak ediyorum çünkü. Zaten sonuna kadar geldik. Artık son birkaç şeyimiz olacak.
Burada bir de ejderha görev şeyi vardı arkadaşlar. Onu da alacağım da. Çok sıkıntılı ama ya o da. Zaten. Pardon. Buraya bir inelim. Korktum lan. Bura değil. Lan ne tatlı sincap. Tatlı sincap. Ben şey diye düşündüm. Bu şey ışın şeyinin anahtarı gibi düşündüm de arkadaşlar. Ondan dolayı kusura bakmayın. Şimdi zaten gideceğim. Zaten ordumu tamamlayacağım. Orada sevleyip bitireceğim. Geri kalanını yine Türkçe bir şekilde devam edeceğiz dostlarım. Ya arkadaş. Tamam, bunun değil de. Dur bir dakika. Burada da var. Darion'a gideceğiz dostum. O 800. Yo yo. Aman abi. Aman. Ayvayı yedik işte. Gel de bu pirinci ayıkla dostum.
Neyse ya artık. Burada sevileyip bitiriyorum arkadaşlar. Diğer bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı ve desteğinizi her zaman bekliyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Beni takipte kalın.